Türkçe dersi sayfa dokuz. Kelimeleri anlamlarına uygun kullanır. Birinci soru. Geçmek kelimesi aşağıdakilerin hangisinde geride bırakmak, aşmak anlamında kullanılmıştır? İplik iğne deliğinden zor geçti. Burada bir şeyin içinden geçme anlamı var. Yok. Çocuğun boyu babasını geçti. Evet, çocuğun boyu babasının boyunu aştı, geride bıraktı. Cevabımız B şıkkı. İkinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde rezil olmak anlamında bir söz kullanılmamıştır? Bu yaptığı davranışla maskara oldu. Evet, maskara olmak var. Arkadaşlarımın arasında yerin dibine geçmiştim. Evet, yerin dibine girmek rezil olmak anlamında kullanılabilir. Bu sözleri söyleyince gülünç duruma düştü. Evet, yine rezil olmak anlamı var. Hafta sonunda çalıştığım işte pestilim çıktı. Burada pestilim çıktı demek çok yorulma anlamında kullanılmıştır. Cevabımız D şıkkı. Üçüncü soru. Düşünmek kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde akıl etmek, ne olabileceğini önceden kestirmek anlamında kullanılmıştır? Beni de düşünüp güzel bir hediye almış. Burada akıl etmek anlamında kullanılmaz. Gazetecinin sorusuna cevap vermek için düşündü. Burada da yoktur. Yazın işlerin azalacağını düşünmeliydin. Yani akıl etmeliydin. Önceden kestirmeliydin. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü soru. Uçmak kelimesi aşağıdakilerin hangisinde çok hızlı gitmek anlamında kullanılmıştır? Dün gece balkondaki hırkam uçtu, yani düştü anlamında. Bizim külüstürü görsen asfaltta uçar, yani arabadan bahsediyor arkadaşlar. Hızlı gitmek anlamında. Cevabımız B şıkkı. Aşağıdakilerin hangisinde düşmek kelimesinin cümlede kazandığı anlam yanlış verilmiştir? Bozulan haberleşme uydusu Atlas okyanusa düştü. Burada devrilmek, yere sermek anlamında kullanılmaz. Cevabımız A şıkkı. altı. Kaza yerini meraklı bir kalabalık sarmıştı. Sarmak kelimesi aşağıdakilerin hangisinde bu cümledeki anlamıyla kullanılmıştır? Etrafı sarmak, çevirmek. Düşman yurdumuzu her yanını sardı. Evet, bu anlamında kullanılabilir A şıkkı. Sayfa on, zıt anlamlı. Birinci soru. Atabildiği kadar çabuk adımlarla o tarafa gitti cümlesindeki çabuk kelimesinin zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisinde kullanılmıştır? Evet, burada çabuk, hızlı anlamında kullanılmış. Çabuğun zıttı yavaş. Yalnızca benim duyabileceğim çok yavaş bir ses. Burada kısık bir ses anlamında kullanılmış. Olmaz. Kutuyu yavaş tut. Yani sakin tut e, anlamında. Orası yavaş, oraya orası yavaş bir yürüyüşle bile ancak beş dakika sürer. Evet, burada hızlı olmayan anlamında, çabuğun zıttı anlamında kullanılmıştır. Cevap C şıkkı.
iki. Seyrek sakallı, çıkık elmacık kemikli, güler yüzlü bir adamdı cümlesindeki seyrek kelimesinin zıt anlamı. Evet, seyrek sakallı yani sık olmayan anlamında kullanılmış. Seyrek kelimesinin zıttı sık olacak arkadaşlar. Burada bakalım cevabımız D şıkkı. Üçüncü soru. Nazlı yüksek bir tepeye çıkıp köyünü seyretti. Bu cümledeki altı çizili kelimenin anlamca karşıtı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, yüksek bir tepe. Yükseğin karşıtı alçaktır arkadaşlar. Dördüncü soru. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili kelimenin karşıt anlamlısı verilmiştir? Yani zıt anlamlısı. Gitmek, gitmenin zıttı gelmek burada yok. İlk kitabı son, evet ilk ve son zıt anlamlıdır. Cevabımız B şıkkı. Beşinci soru. Aşağıdakilerin hangisinde zıt anlamlı kelimeler bir arada kullanılmıştır? Evin alt katını griye, üst katını maviye. Evet, alt, üst bir arada kullanılmış. A şıkkı. Altıncı soru. Geçen yıl diktiğimiz, diktiğimiz fidanın boyu uzadı. Bu cümlede altı çizili kelimenin zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisi? Evet, uzamak, kısalmak anlamında zıttı. Bakalım, evdeki eşyaların yerini birlikte değiştirdik. Yok. Ağaçlar okul bahçemize çok yakışıyor. Yok. Yıkanınca gömleğinin kolları kısaldı. Evet, cevabımız C şıkkı. Sayfa on bir, yedinci soru. Yukarı çıkarken tutunamayıp aşağıya kaydım cümlesindeki altı çizili kelimeler arasındaki anlam ilişkisi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, yukarı, aşağı zıt anlam. Sekizinci soru. Çok güzel yerlerden anlatılamayacak kadar güzel bahçelerden, altın, gümüş ve elmas dolu odalardan geçtiler. Bu cümlede altı çizili kelimelerin birinin zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisinde kullanılmamıştır? Evet, buradaki çok, çokun zıttı az, güzel, çirkin, dolu, boş. Bakalım arkadaşlar. Diğer günlere göre daha az. Evet, az var, A şıkkı gitti. Bugün bize bütün gerçekleri söyledi. Bunlardan hiçbirisi yok. Masaldaki devin çirkin görüntüsü. Evet, çirkin yukarıda var, gitti. Bardağın yarısının boş gitti. Geriye arkadaşlar B şıkkı kaldı. Kelimelerin eş anlamlılarını bulur. Birinci soru. Dedem eli açık bir insandır cümlesindeki eli açık kelime öbeğinin eş anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, eli açık, arkadaşım savurgan birisiydi. Değil, zıt anlamlısı. Ayşe'nin elinden gelen her türlü iyiliği yapan cömert. Evet, eli açık cömert anlamında kullanılmıştır. Cevabımız B şıkkı. İkinci soru. Ona güzel bir armağan almak için annemin fikrini aldığım cümlesindeki altı çizili kelimelerin yerine hangileri gelebilir? Yani eş anlamlarını. Armağanın eş anlamlısı hediye, fikir, Düşünce, cevabımız B şıkkı. Üçüncü soru. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisinin eş anlamlısı yay ayraç yani parantez içinde doğru verilmiştir? Evet, huzur, güven, hareketli, eğlenceli değil, marifetli, hünerli olabilir, mahalle, sokak değil. Evet, huzur, güven bu da değil arkadaşlar. Marifet, hüner, cevabımız C şıkkı. Diğer konumuz eş sesli kelimelerin anlamlarını ayırt eder. Birinci soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde altı çizili kelime eş seslidir? Adını ellerimle çizdim altın kumlara, küçülen gözlerimde kurudu son damla yaş. Evet, yaş eş seslidir arkadaşlar. Şen, çöl ve sel eş sesli kelimeler değildir. İkinci soru. Bıçağın keskin yüzüyle ekmeği kesti. Çocuk yüze kadar saymayı öğrendi. Evet, buradaki yüz kelimeleri eş sesli kelimelerdir arkadaşlar. Üçüncü soru. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili kelimeler birbiriyle eş seslidir? Anlatılanlar bir kulağından girer, diğerinden çıkar. Girmek, çıkmak zıt anlamlı. Şimdi yüzünü asma, belki öbür sınavdan yüz alırsın. Evet, buradaki vücudumuzun organı yüz ile sayı olan yüz eş seslidir. Cevabımız B şıkkı. Dördüncü soru. Beş çayına hazırlık yapıyordu cümlesindeki çay kelimesinin sesleşi yani eş sesli kelimesi. Burada çay, içtiğimiz çay, bir de akan nehir anlamında kullanılan çay var. Hemen onu bulalım. Çayın içinden yürüyerek karşı kıyıya geçtik. Evet, buradaymış. Beşinci soru. Bu cümlelerde altı çizili kelimeler arasındaki anlam ilişkisi aşağıdakilerden hangisidir? Sözlerinle beni, yüzündeki ben, bunlar eş sesli kelimelerdir. Okuduğu metindeki gerçek, mecaz ve terim anlamlı kelimeleri belirler. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Yaylanın her köşesinden bir pınar kaynardı. Burada su anlamında kullanılmış. Bu sorunu çözmenin mutlaka bir yolu vardı. Töreni uzaktan izleyenler de sevinçle alkışlıyordu. Geceleri sıcak olduğu için üzerine yalnız pike örtüyordu. Evet, burada bana mecaz anlamı kullanıyor arkadaşlar. Geceleri sıcak, bu gerçek anlamında kullanmıştır. Töreni uzaktan izleyenler, evet bu da gerçek anlamında. Yaylanın her köşesinden bir pınar kaynıyordu. Bu sorunu çözmenin mutlaka bir yolu. Evet, burada yol gerçek anlamı dışında değil, mecaz anlamda, yöntem anlamında kullanılmış. Cevabımız B şıkkı. İkinci soru. Dökmek kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamda kullanılmıştır? Bir sıkıntın var gibi sen içindekileri dök bakalım. İçindekileri dökmek. Burada mecaz anlamında. Artan yemekleri köpeğin tasına döktü. Evet, bir şeyin içine boşaltmak. Yaprakları dökülmek. Çöp kutusunu akşam olmadan dökmek. Evet, buradaki mecaz anlam içini dökmek.
Sayfa on üç, üçüncü soru. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi mecaz anlamlıdır? Çevresindekiler her zaman doğruyu söyler. Gerçek anlam. Odada yalnız kalınca sıkıntıdan patladım. Evet, patlamak burada mecaz anlamında kullanılmıştır. Sıkılmak, bunalmak anlamında. Dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bozmak kelimesi mecaz anlamında kullanılmıştır? Benzinlikten aldığımız yakıt arabamızı bozdu. Evet, zarar verdi. Sürekli ekrana bakmak gözlere bozar, zarar verdi. Evet, bu ikisi gerçek anlam. Sözlerinizle adamcağızı fena bozdunuz. Evet, burada fena bozmak mecaz anlam. Şu iki yüz lirayı bozabilir misiniz? Burada parçalamak anlamında cevap C şıkkı. Beşinci soru. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi terim anlamlıdır? Bugün izlediğimiz filmin yönetmeni. Evet, yönetmen sinema alanındaki bir terim anlamıdır. Cevabımız D şıkkı. Altıncı soru. Bu metinde numaralanmış sözlerin hangisi mecaz anlamında kullanılmıştır? Sessizce içeri girmişti. Evet, içeri burada gerçek anlamında gitti. Ortalıkta kimse yoktu. Ortalık yine gerçek anlamında. Birden ışıkların açılması burada gerçek anlamında ve herkesin ortaya çıkmasıyla sürprizden habersiz olan Ahmet'in yüreği ağzına geldi. Buradaki deyim kullanılmış mecaz anlam. Yedinci soru. İnce kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde gerçek anlamında kullanılmıştır? İnce yapısına rağmen güçlü kuvvetliydi. O ince düşünceli bir insan. İnce düşünceli burada mecaz anlam. Her zaman ince hesaplar mecaz anlam. İnce espri mecaz anlam. Buradaki ince yapı arkadaşlar gerçek anlamdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecazlı bir anlatım yoktur? İğneleyici sözlerle hepimizi kırdı. Evet, kırdı mecaz anlam. Onunla aramızda bir dostluk bağı oluştu. Buradaki dostluk bağı, bağ, mecaz anlam. Kuvvetli fırtınadan sonra her yer yıkıldı. Burada gerçek anlam. Acı olay, mecaz anlam. Cevap C şıkkı. Sayfa on dört, dokuzuncu soru. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi terim anlamıyla kullanılmıştır? Güneş girmeyen eve doktor girer. Önceki derste hücre yapısını inceledik. Bu iş ancak bir ay. Türkçe dersinde okuma çalışması yaptı. Evet, buradaki hücre kelimesi arkadaşlar terim anlamdır. onuncu soru. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi terimdir?
Pek rahat bir adam hiçbir şeyi dert etmiyor. Buradaki bu hafta pergel kullanmayı öğrendik. Pergel bir matematikte kullanılan araçtır. Dolayısıyla bir terimdir. on birinci soru. Numaralanmış kelimelerin hangisi terim anlamıyla kullanılmıştır? Evet, buradaki nota kelimesi müzik terim olarak kullanılmıştır. Cevap C şıkkı. on ikinci ve son soru. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili kelime terim anlamıyla kullanılmıştır? Evet, bilgisayar kelimesi bir terimdir arkadaşlar. Cevap B şıkkı. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.